Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün yeni bir videoda daha beraberiz. Arkadaşlar SG4 adlı haritadayız. Bugün yanımda Abdullah'la Enes var ama onların müsait değil durumları, konuşamıyorlar o yüzden. Ama onlar da yanımda. Bakın Enes nerede? Nereye diyeyim? Arkadaşlar inşallah çıkar bu video. Yani bayağı da deniyorum. Hangara gidiyor onlar bence. Hangara gidiyorlarsa hemen arkalarından gideyim. Şuradan gideyim ben hangara. Diyorum ama cevap vermiyorlar. Herhalde duymuyorlar abi. Şunun arkasında bir epik vardı. Onu alacağım ama adam geliyor. Fable Umut. Fable Umut içeri girsen bakayım koçum. İçeri gir. Hadi Allah'a emanet. Abi ya nasıl düşmez o? Hadi bir Katniss hadi. Benim abi benim. Abi ya. Şimdi arkadaşlar bunlar da benim arkadaşlarım. Yani hemen şunu alayım. Bana da kılıç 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 kılıç. Hemen gidelim abi. Şuradan item varsa vericiler zaten onlar. Abi sizin yüzünüzden öleceğim ya. Yardım edin ya. Abdullah. Abi adam var, adam var, adam var. Adam var Abdullah, adam var. Lan bir yarım kalp, yarım kalp, yarım, üç kalp.
Helal. Güzel aldık abi adamları. Abi arkadaşlar bu arada ben yeni çarımla girdim. Premium bu çar. Ya premium'u da Uniocraft'ta kaydettim. Benim kendi premium'um. Beni bekleseniz abi çok iyi olacak. Beni bekleyin. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz alt taraftaki beğen butonuna tıklarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Gerçekten. Hemen gel Abdullah. Abdullah gel kanka. İtem verin bana. İtem verin. Adam var. Nasıl yazdıysam hızlı hızlı yazdım. Adam var abi tepede. Arkadaşlar videoyu beğendiğinizi umuyorum. Ki videoyu beğenirseniz like atıp yorum atıp abone olursanız videolar seri seri gelir. Arkadaşlar bir de kanalımda premium çekilişi var. Bu çekilişe katılmak için abone olup like atmanız ve bütün videolara yorum atmanız değil, arkadaşlarınızı kanalıma abone olmaya teşvik etmeniz yeterlidir. Kanalıma 15 abone olunca başlatacağım. Burada adam var abi. Hadi abi. Ay hiç açamayacağım vallahi konuşmanızı ben sizin. Çalsın dursun konuşma. Hiç açamayacağım abi. Gerçekten kusura bakmayın ama açmayacağım. İnşallah alırız arkadaşlar. Ki alacağımızı düşünüyorum bu eli. GG. Bunu da atalım abi. GG abi. Güzel aldık adamları. Gerçekten hak ettik. Şimdi ben bu adamı keseyim. Fable Umut. GG.
Abi ne yapıyorsunuz şimdi siz bana? Ne yapmaya çalışıyorsunuz anlamadım. Hemen ben şu envanter düzenimi yapayım arkadaşlar. Ay. Bana bir item verseler çok iyi olacak gerçekten. Abi kim o? Ha. Ah, denize düştü. Okey, video sorun değil. İsimlerinizi alayım. Arkadaşlar Enes yani No Head Just Hit şey istiyor yani bir videoda çıkmak istiyordu. O yüzden onu aldım. Arkadaşlar Skype'tan konuşunca sesim gelmiyordu Enes'e. İşte bakın bu No Hack Just Hit. Şöyle iyice yakından gösterelim. No Hack Just Hit. İşte böyle Enes. Abdullah'ın da abi ne yapıyor bu? Abdullah'ın da Abdullah Aga şöyle yazılır. Çıktı abi, evet video çıktı. Helal size. Helal helal. MSS'de çekmiştik abi ama benle yine şey timdik. Enes timdik. Ama abi işte biz de işsiziz. 1 ve 1 ben ve Apo. Yani Abdullah. <laughs> Ego RG. TM Ego RG. Durun abi, durun durun durun. Stop.
Abi bunlar benim mi yapacak acaba? Siz kapışa durun, ben de kılıcımı yapayım. Hemen yapayım abi şuradan kılıcımı. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Flint var mı diyor. Al flint. Senin köpeğin olsun. Vallahi hepinize geçeceğim şimdi diamond kılıçla. Video uzuyor. Ben de buradan tezahürat yapıyorum. Abdullah. Hadi abi go. Ben de şunlara şimdi bir clean up'a gideceğim arkadaşlar şimdi. İyi izleyin. Go dedik ama abi başlamıyor bunlar ya. Ben de şu köşeden izleyeyim. Sessiz sessiz. Ama aslında dalacağım adamlara. Bir kapışsınlar. Ben şöyle mal mal hareketler yapıyorum. Benim mi? 3242. Abi hadi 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 kapışın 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 kapışın. Dalacağım size bir clean up. Kusura bakmayın. Tamam kanka. Ve GG, sağ olun beyler. Hakkınız ödenmez bu maçta. Ben de çıkartayım şu itemlerimi. Tek böyle kalayım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.